Trakya gezisi kapsamında Çanakkale'ye giden Yapıcıoğlu romanlarla bir araya geldi, sohbet etti, romanların sorunlarını dinledi ve burada yaptığı konuşmada siyasetin amaç ve misyonu ile ilgili de dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Siyasetin bir amaç değil, araç olduğuna, halka hizmet etmekte bir araç olduğuna işaret etti. İşte o ziyaretin detayları.
Memleket gezileri kapsamında Çanakkale'ye giden HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu, Roman vatandaşları ziyaret etti. Akşam saatlerinde Roman vatandaşlarla bir araya gelen Yapıcıoğlu, sevgiyle ve sıcak bir atmosferde karşılandı. Karşılıklı çayların yudumlandığı güzel ortamda Yapıcıoğlu, Roman vatandaşların sorun ve sıkıntılarını dinledi. Yapıcıoğlu, HÜDA PAR hakkındaki soruları cevaplayarak hedeflerini anlattı.
Yanında izlemek. Doğruları ve yanlışları olan.
HÜDA PAR olarak halka hizmeti öncelediklerini vurgulayan Yapıcıoğlu, siyasetin amaç değil araç olması gerektiğini söyledi.
Eğer o makama gelen kişi bunu da bir araç olarak görüp, rızayı ilahi hedefe koyup, ben Rabbimin huzuruna gittiğimde ben hesabımı nasıl kolay veririm, ben insanların huzurunu, kardeşliğini nasıl temin ederim, bu dünyayı imar yolunda, toplumu ıslah yolunda nasıl bu aracı kullanabilirim diye düşünüyorsa ona her şey helal olsun. Yolu açık olsun. O makamlara gelsin, ta ki onu toplumun ıslahı için kullansın, memleketin refahı için kullansın, insanların huzuru için kullansın.
Ziyaretin ardından Roman vatandaşlar Yapıcıoğlu'na teşekkür ederek uğurladı. Roman vatandaşlarla vedalaşan Yapıcıoğlu, Çanakkale'den ayrılarak Tekirdağ'a geçti.